Ferdi merhaba.
Merhaba abi.
Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ne var ne yok?
Bayağı oldu abi ya. İyi, sen nasılsın abi?
Geldikten sonra birden bir daldın her yeri keşfetmek için.
Bayağı. Evet. Hala da bitmiyor. Sözde Siem Reap küçük diyorlardı.
Çok hızlı gidiyorsun.
Bir şey yok diyorlardı.
Var mıymış?
Var yani daha bitmedi ki. Hala yönü bulamıyorum yani. <laughs> Ya normalde adres bilgim iyidir benim, böyle gittiğim yere hemen keşfederim ama on üç on dört gün oldu herhalde ben geleli.
<laughs> Aşağı yukarı.
Hala böyle nereden geçtim, ne yapıyorum tutturamıyorum. Ha belki biraz da sizin verdiği rahatlık, yalnız gelmiyorum ya. Sen oluyorsun, yanımda arkadaşım oluyor.
Olabilir.
Ondan böyle fazla bir dikkat vermiyorum ama daha çok gezecek yer var. Tapınakların hiçbirine gitmedik.
Oraya gideceğiz. O benim aklımda.
Yani
Fakat bugün farklı bir konuyla alakalı seni konuşturmayı düşünüyorum. Türkiye'yi konuşmayacağız. Siem Reap'i konuşmayacağız. Kamboçya dışına çıkıp direkt Kıbrıs'a gideceğiz. Kıbrıs'la alakalı bilgi edinmek istiyorum. Merak ettiğim konular. Şimdi orada kumarhaneler çok fazla.
evet.
Kumarhanelerle alakalı düzen nedir, nasıldır, nasıl işliyor? Oradaki gece hayatı nedir, nasıldır, nasıl işliyor? Ve bunların dışında senin o hızlı yaşamla alakalı gördüğün püf noktaları neler? Bunlarla alakalı geniş bir bilgi aktarabilir misin?
Yani Kıbrıs'ı konuşalım. Şimdi Kıbrıs yani bir on beş yıldan beri sürekli gittiğim, yaşadığım yer. Ee, Normal şeyden başlayalım, günlük hayattan. Günlük hayat Kıbrıs'ta çok rahat. Kıbrıs dünyanın en güvenli ikinci ülkesi falandır belki sıralamaya koysalar. İlk üçe girer. Bir cep telefonu bu masanın üstünde unuttun. Sen bir gün sonra gel, ya o masanın üstünde durur ya da buradan almışlardır. En yakın esnafa vermişlerdir. Yani insanlarda hiç böyle para hırsı mı diyelim ona? Hiçbir türlü para hırsı yok, kötü niyet yok. Trafikte de aynı şekilde insanlar birbirlerine bir iki tane Girne'de trafik ışığı var. Geri kalan insanlar kendileri sürekli trafiğin akışına uyuyorlar. İşte adanın içinde birbirine yol veriyorlar. Yaya gördüğünde zaten kesinlikle duruyor. Karşıya geçmezsen hani dövüyorlar, öyle diyeyim. <laughs> Yani sen geçeceksin. Öncelik senin. Yani şoförler tam tersini yapıyor. Hani geç diye. Hayat olarak özgürsün. Hani Türkiye'deki biraz baskıyı biliyorsun üzerimizdeki. Ama orada özgürsün. Aynı burada her yerde biranı içebiliyorsun. Yani normal yemek yediğin yerde bile orada bira içebiliyorsun. Özgürsün. İnsanların ne giyindiğine kimse karışmıyor. Yani bayan izleyiciler için de kadınlar da orada, burada olduğu gibi özgürler. İstediği gibi giyinip istediği saatte dışarıda gezebilirler. İstediği yere yalnız gidebilir. İşte kulübe, yani her yerde yalnız gezebilir. Herhangi bir yaşam olarak bir sıkıntı yok.
Sarkıntılık eden, taciz eden, tecavüz eden yok o zaman.
Kesinlikle yok. Yani bu ülkenin cezalarından da kaynaklanıyor. Biraz da herhalde yetişme tarzından. İnsanlar öyle yetiştirmiş kendini, özgür yetiştirmişler. Zaten halk da genelde biraz rahattır. Mesela pazar günü oranın yerel halkı hayatta iş yerini açmaz. Turistik bölgede bile kapalıdır. Köyü varsa köyüne gider.
Orada mangalı yapar, denize girer. O anlamda şey yapmazlar. Mesela dükkanlar böyle gece burada olduğu gibi on bire kadar açık değil. Çoğu iş yeri, satış üzerine olan iş yerleri. Akşam yedi oldu mu kapatırlar. Kendi rutin hayatlarına devam ederler. Diğer merak ettiğin konu gazinoya geçelim istiyorsanız. Gazino, hani gazino hayatı zaten çoğu turizm gazino için dönüyor.
Tabii ki.
Yani giden insanların çoğu yani ya oynamaya gidiyor ya da
Gazino sayısı çok fazla mı yoksa üç beş tane gazino etrafında mı dönüyor bunlar?
yok, çok fazla.
Çok fazla, evet.
Yani yeteri kadar her şehrinde var. Gazino sayısı fazla. Bir de zaten gazino turizmi var. Yani deniz turizmi olduğu kadar gazino turizmi var. İnsanların çoğu oynamasa bile hayatında ilk kez bir görmek için o ışıklı dünyayı merak ediyor. Neden? Çünkü çevremizde en yakın, en kolay gidilebilecek yer Kıbrıs. Türk parası kullanılıyor. İşte dilleri Türkçe. Türkiye'de gibisin. Yani hiçbir farkı yok. Ama bir Gürcistan'a geçse yabancılık çekebilir. İşte Bulgaristan'a zaten herkes gidemiyor. Vize sorunu var. Onun için Kıbrıs'ta aşırı derecede gazino turizmi diyelim yaygın. İnsanlara şey geliyor. Tamam, kötü bir şey olabilir gazino. Ha, oyun oynamak aynı. Kumar da iyi bir şey değil. Yani gazinoda oynanan oyunlar hiçbir zaman hani kazanamaz. Veya klasik, evet.
Sadece genel kültürle alakalı bir çekim yapıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Şunu sorayım, yeri gelmişken bu ışıklı dünya gerçek insanı hipnotize edip kumara meyil ettirip cebindeki son kuruşa kadar harcattırıyor mu?
Bence o ışıkla alakası yok. İnsanın kendi karakteriyle alakası var. Evet, sanki içeride bir büyülü gibi bir ortam var. O an ben hayatta oynamam diyen insanı bile oynatabiliyor. Ama bir insanın nerede duracağını bilmesi lazım ilk önce. Var mı çok kaybeden? Var. Çünkü az önce dediğim gibi hiçbir zaman gazino kaybetmez. Yani gazinoların bir sistemi vardır. Günlük rutin kazandıkları bir yüzde. O gazino içeri gelen müşterinin kendi belirler. Ben bugün yüzde altmışını alacağım, yetmişini alacağım. Sen geri kalan o yüzde otuz kazanan kısma girdin girdin. E bir de bunun devamlılığı yok. Sen kazandın, yarın kesin kazanmayacaksın. Israr etmek
Orada bir püf noktası yakaladım. Yani bunun standardı yok. Her gün diyebiliyor ki ben bugün gelen paranın yüzde altmışını alacağım, yüzde yetmişini alacağım. Günün durumuna, şartına, insan psikolojisine göre mi değişkenlik gösteriyor bu?
tabii. En çok iş yaptıkları güne göre işte cumartesi günleri oranı düşürürler. Daha az dağıtır. İşte ölü günlerde daha çok fazla vermeye çalışır. Ama mesela o anlattığım olay bir hile değildir. Zaten hile yoktur içeride. O bir hile değildir. Aynı şey gibi düşünün. Türkiye'de milli piyango alıyoruz. Bin tane bilet satıyorlar ama bunun sadece on kişisine ikramiye çıkıyor ya. Aynı böyle bir şey o da. Sen o renkli dünyaya girdiğinde şanslı on kişiden biri olman lazım.
Evet.
Yani eğer bir insan kendi iradesine sahip değilse girmesin. Kötü bir şey. Ama kimse de içeride zorla senin cebindeki parayı alıp ya da kredi kartını alıp o parayı çekmiyor. Ya da sana başına gelip sana demiyor ya sen şu kadar kaybettin. Şimdi kesin kazanırsın, bir daha yatır, şunu yap, bunu yap. Kimse seni yönlendirmiyor. Tamamen kişinin kendi iradesine kalmış bir şey. Bir daha oynamak, devam etmek, oynamamak. Zaten adam sana içeride tüm konforu sunuyor. Yemek bedava içeride. İstediğin kadar yiyebiliyorsun. Alkol bedava. İşte sigara bedava. Sonra içerisi serin. Yani havalandırmalar full çalışıyor. Çıkma sen çünkü yeter ki. Kıbrıs'ta biliyorsun. Bence Kıbrıs buradan bile sıcak şu mevsimde. Yani adam sen dışarı çıkma diye her şeyi yapıyor. Elinden geldiği kadar. Zaten makineler sana ilk seferde bir verir. Sen orada kal. Bu sefer kesin kazanacağım mantığına gir. Ha, insan bir kere de ben de gidip çok ters değilse düşüncesine gidip gazinoyu bir kere görebilir. Yani kendine de güvenmiyorsa cebine harcayacağı parayı koysun. Kredi kartını götürmesin.
Yine de özendirici kelimeleri kullanmaktan imtina edelim.
Yani
Peki hiç şuna şahit oldun mu? Kıbrıs'a gelmiş, kumarı oynamış, son kuruşuna kadar tüketmiş, rezil rüsva olmuş, dönecek parası kalmamış. Bu kadar böyle düşmüş insanlara şahit oldun mu? Böyle insan tipi gördün mü?
evet var. Çok gördüm. Var yani parkta parkta yatanlar var. Yani para harcamaya gelip de sonra insanlardan işte para istemeye başlayan. İşte ya da biletimi al gideyim diyenler var. Ama öyle aşırı derecede de yok. Yani her yerde öyle insanla kaynamıyor. O çok nadirdir. Ama belli insan grubu da var. Onlar her gün o gazinodadır. Adam her gün orada. Yiyor, içiyor.
Hastalık işte.
İşte hastalık.
O artık onlar iyice hasta olanlar onlar.
Bir de oranın imk- imkanlarından da yararlanmaya çalışıyor.
Bağımlı olanlar. Otelinde bile bedavaya kalıyor olabilirler.
O sistem var zaten.
Var mı?
Tabii o sistem var. Gazino müşterisi denen bir sistem var. Her gazinonun işte şeyine göre, sınıfına göre sana bir para söyler. Der atıyorum iki bin dolar bana ver. Hafta içi üç gece kalabilirsin. Ama ver dediği git diyor oyun oyna iki bin dolarla.
Ha, ilk
Kaybetmek zorunda değilsin. Sana şartları var. Mesela <clears throat> iki bin dolar yatır. üç gün boyunca iki bin dolarla oyna. İşte bazıları der ki en az iki yüz elli T L basabilirsin. beş yüz basabilirsin. Onun altına işte oyun betini düşüremezsin der. Bazıları seni serbest bırakır der ki iki bin dolarlık oyun çevir. Yani bu oyun çevir demek iki bin dolarlık tuşa bas der. Hani sen o sonuçta iki bin dolarlık bastığında artıdasın eksidesin fark etmiyor. Yani gazinoya verdiğin sözü tutuyorsun.
promosyon üç gecen garanti cepte oluyor.
Yani şey mi? Evet evet. Yani kalman ama gidip de sen uyanıklık yapıp ha tamam ben iki bin yatırdım. Gidip orada oynamamazlık yapamıyorsun. Sistemden takip ediyorlar. Onların verdiği işte taahhütlere uymazsan otel parasını senden alıyor.
Mesela saat de verebiliyor. İşte dört saat oyna, beş saat oyna günlük. Onun gibi.
Bu muhabbetin üstüne bizim popstarımız vardı bir. Adı neydi onun?
Ha, Serdar Ortaç en ünlüsü.
Serdar Ortaç aklımıza gelsin. En ünlüsü Serdar Ortaç.
Bizim duyduğumuz.
Bu chartların içinden gelip geçen bir insan, çok aşırı pişman, çok yüksek paralar kaybetmiş. Kesinlikle kimseye tavsiye etmiyoruz bu kumar işini.
Şu an lafını kestim abi. İsim vermeyeyim ama nereden baksan Türkiye'den bir on sanatçı, belki daha fazlası Kıbrıs'taki otellere yani gazinolara borçlu, ücretsiz gidip orada sahne alıyorlar.
Hmm.
Senede üç dört sefer.
E şimdi doğru söylüyor olabilirsin. Bu yıl başlarında diyor ki şu büyük sanatçıyı getirdik, şu sanatçıyı getirdik.
Tabii.
Bunlar kumar borcu olduğu için mecburen bir gitmek için zorunda kalıyor.
Hep, hepsi değil tabii. Mesela hani tabii mesela is- ama o diğerleri sadece yılbaşında değil, rutin olarak ayda iki kere, üç kere sahneye çıkıyorlar.
Ya bunların içinden bazıları diyoruz.
Orada sistemde şey, gazinolar müşteri çekebilmek için işte sallıyorum şu tarihte şu isimli sanatçı geliyor deyip ona özel bir program ayarlıyorlar. Artı bir de sana bahsettiğim gazino müşterileri dediğim var ya, işte bu çok oynayan müşteriler var.
Evet.
Bunların V I P dedikleri müşteri, aşırı para yatıran o müşterileri arayıp ücretsiz davet ediyorlar. Diyorlar ki gelin şu sanatçı var. Hani izleyin. Ama geri kalan yılbaşında gidenler hep paket şey olur, fiyat olur.
Hı.
Mesela Tarkan sürekli aynı yerde çıkar yıllardan beri yılbaşında Kıbrıs'ta. Yani en ünlü diye söylüyorum. Hani o direkt gider, direkt gider.
Sağlam da para alır.
Tabii geceliği geçen sene yılbaşında iki kişi geceliği yüz yirmi bin falandı şimdiki Türk parası.
Tarkan'ı dinleme geceliği mi?
Tabii dinleyeceksin, otelde kalacaksın.
yüz yirmi bin lira.
Konaklama içinde tabii. İşte uçak bileti falan da var. Yani o şekilde ama bunu şeylere bedava yapıyorlar. Gazino müşterilerine. Tabii böyle ufak şimdi paralarla oynayanlara yapmıyorlar. Yani bizim hayal edemediğimiz bir miktarlar diyelim.
yedi yıldızlı bir otelden çıkıp geldim buraya. Benim geldiğim otelin gecelik fiyatı iki bin, iki bin beş yüz, dört bin avroya kadar çıkıyordu. Sadece sabah kahvaltısı veriyordu. Butik otel gibi.
Aynen o tarz oteller zaten.
Öğlen, akşam yemeği yiyeceği için de gelen misafirler en az bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar para harcıyordu. Yani kişi başı günlük maliyeti beş bin avrodan aşağıya düşmüyordu. Hayal edemeyeceğimiz paraları ben biliyorum. Şöyle yapalım dostum. Noodle söyledik. Noodle'larımız geldi. Bunları soğutmayalım. Bu birinci aşaması olsun. Noodle'ları yiyelim. Ben kaydı kapatayım.
Tamam. Tamam.
Noodle'ları yedikten sonra da gece hayatını konuşmaya devam edelim.
Tamam, onu da kısa bir anlatırız.
Tamam.
Beni havalanına götür abi. Yanımda getirdiğim çantayı da almadım. Pasaportum yeter bana, gidiyorum. Daralttılar beni abi ya. dört dolar hesap ödeyeceğiz. Para üstünü veremediler. Ben içmedim ki.
Kim içti?
Yanımdaki arkadaş işte. Bilmiyorum ki. Ödeyemedik abi hesabı. Para üstünü getiremediler. dört dolar. elli verdiydim. Bilmiyorum abi. Gidince alacağım ben. Daha almadım bilet bile. Geri gidiyorum.
Geri gidiyor.
Vallahi havalanına gidiyoruz.
Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder. La rosa enflorece en el mes de mayo. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
Llamamiento en tu es tener tu poder. Mi neshama es devoda, es tener tu poder.